Nefretim oldu kara geceler. Seni benden çalan, hoyratça saklayan, isyanımı boğan, sıcaklığını, kokunu alıp götüren, sessiz çığlığım, yüreğime düşen gözyaşım, yürek yangınım oldu kara geceler. İnce sızım oldu kara geceler. İçten içe yakan, beni benden alan, dünyada sırat köprüm, ruhumda ömür törpüm, yumduğumda gözlerimi, kabuslar gördüğüm, şimdi yaşanmışlıklar bir kördüğüm, tutunduğum, tutunduğum pamuk ipliğim oldu kara geceler. Kuruldu idam sehpam, kırıldı kalem, Sorulmadı son arzum, verildi ferman. Kalmadı yüreğimde derman, okunmadı künyem, kimliksizdi son bakış. Celladım, celladım oldu kara geceler. Suskunluğumun çığlığı, yüreğimin feryadı, gözlerimden düşen her damlada ömrümden koparılan bir sayfaydı. Ve sensizliğin tam ortasında yüreğime saplanan ok misali canımı yakandı, içimi acıtandı kara geceler. Oysa, oysa ben seni gecelerde sevmiştim. Avuçlarımdaydı yüreğin, bakışlarındaydı sevgim. Tebessümündeydi yaşama sevincim. Şimdi yoksun. Paramparça hatıralar, birkaç solmuş resim, sararmış mektuplar, bir de kulaklarımda çınlayan hoşça kal. İsyanım, isyanım oldu kara geceler.
Yaşayabilirdim olmasa gözlerin. Yaşayabilirdim olmasa sözlerin. Yaşayabilirdim olmasa tenin. Yaşayabilirdim olmasa yüreğin. Söyle, söyle be vicdansız, söyle be merhametsiz. Gecenin sessizliğinde sözlerin, masumluğunda tenin, şafak vakti ağır tanda yüreğin. Her sabah gözlerimdeki yaşlarla dinlediğim ezan sesinde, o uhrevi, o ilahi seste bulmasam seni. Söyle, söyle, nasıl unutayım seni? Unuturdum, unuturdum seni. Unuturdum sözlerini, unuturdum gözlerini, unuturdum yüreğini, unuturdum kendimi, böylesine sevmeseydim seni. Böylesine, böylesine sevmeseydim seni.